Kuduz, hayvanlardan insanlara bulaşabilen ölümcül bir virüs hastalığı olarak biliniyor.
Kuduz, evcil ve vahşi hayvanlarda bulunan zoonoz viral bir hastalıktır.
Şanlıurfa'da da son zamanlarda artan kuduz vakaları ciddi bir sağlık tehdidi oluşturuyor.
Daha doğrusu tüm memelilerde, buna insan dahil, merkezi sinir sistemine yerleşen bir virüstür. Bu merkezi sinir sistemine yerleşen virüsü klinik olarak saptamak güçtür. Ancak kesin teşhis ölümden sonra konulabilir. Bu yüzden biz koruyucu hekimliği tavsiye ediyoruz. Kuduzun bilinen bir tedavisi yok. Kuduz yoğunlukla Asya ve Afrika ülkelerinde bulunuyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün
Kentte yaşayan vatandaşlar artan kuduz vakalarına karşı tedirgin olurken veteriner hekim Mehmet Bulut da konuyla ilgili Urfanatik TV'ye açıklamalarda bulundu.
Koruyucu hekimlik diyoruz, aşılama diyoruz. Kuduz yoğunlukla köpeklerden bulaşıyor. Ancak aşılamayla kuduzun önüne geçebiliriz. Kuduz merkezi sinir sistemine yerleştiği için felçlere neden oluyor. Salyada bulunuyor, tükürükte bulunuyor. Çizik, bere ya da yara bere, onun dışında bir ısırma yoluyla bulaşıyor. Şimdi tükürükte yoğun olarak bulunan virüs
Veteriner Hekim Bulut, özellikle evde kedi veya köpek besleyen vatandaşların mutlaka kuduz aşısı yaptırmaları gerektiğini ifade etti. Bulut ayrıca sokak hayvanlarına yaklaşırken dikkatli olunmasını, ısırık veya tırmık durumlarında ise hemen bir sağlık kuruluşuna başvurulması gerektiğini belirtti.
Hayvanlarda ise belirtisi yine klinik olarak saptamak çok zor. Aşılama yoluyla kuduz virüsünün önüne geçebiliriz. Belirti eğer şüphe taşıyorsa, bir insanda köpek tarafından ısırıldığınızı varsayalım. Açık olan yara kapatılmamaya çalışılmalı. Bir an önce 15-20 dakika boyunca suyla yıkanmalı, sabunla yıkanmalı. Antiviral olan